Yalnız Ayşe Başkanım, bizim parseller çok büyük.
Kolay gelsin.
Dedim ben de sordum, dedim acaba parseller kimin?
Ya vallahi harika.
Ama güzel parsel gerçekten. On numara işçiler.
Evet.
Başkanım böyle önümüzü istiyoruz, altyapı elinden gelen bütün arabalarımız oradan geliyor. Hasta oluyor, yavru geliyor. Yani inancınız olsun, ölüm.
Alakalı bir durum değil zaten diyorum ya.
Yol uzuyor hem de beraberinde bu kadar yük.
Bizimle alakalı bir durum. Ben buraya gelirken niye benim arabam hasar görsün ya? Silindiri geç.
Kamyonu değil mi? Zemin de şey ya. Zemin de çok.
Yani başkanım, hava şartları bizi çok zorluyor. Elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Ama emin olun ben artık bitirelim, burayı teslim edelim.
Ama
Sizden istediğimiz, yani eğer sizin desteklerinizle yolumuz düzelirse Allah'ın izniyle inşallah iki ay içinde size burayı teslim etmeyi düşünüyoruz.
ne zaman bitireceksiniz? Aa inşallah.
İnşallah.
Harika. Anladım. Yo, malzemelerin çoğu burada zaten.
Yani malzemenin hepsi burada hemen hemen.
Bunların yapılması bile. Evet, Mustafa Başkanım gel istersen. Sizin de bu konuda hızlanacağınızı biliyorum.
Önüne bakıyorsun. Sensin.
E, o yüzden e, size bunun için telkinde bulunmama gerek yok.
O arabanın hemen bakmaz önce.
Siz de bizim gibi ne kadar hızlı biterse o kadar bu işi e, hızlandırmayı düşünüyorsunuz. Kolay olacak sizin için. O yüzden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ben bir e, istihdam alanıydı. Bir türlü gerçekleştiremiyordu. Ama bizim yönetim anlayışımızda, bizim yönetimimizde bunun yapılmış olması
Biz de zaten on sekiz yıllık bir firmayız. Ee, fabrikamız Diyarbakır'da. Yani biz zaten bu işe girirken
altyapısı devam eden organize sanayi bölgemizin bugün yapımı devam eden tekstil fabrikalarımızın temellerinin atılmasıyla birlikte belli bir aşamasına geldiğini arkadaşlarımızla birlikte inceledik.
E, Kalkınma Ajansımızla birlikte her biri altı bin metrekare olan iki fabrikamızın şu an e, yapım aşaması devam etmekte. Ve yaklaşık her biri dört bin iki yüz metrekare kapalı alana sahip olan bu fabrikalarımızın e, totalde e, sekiz yüz, en az sekiz yüz e, personel istihdam etmesini sağlayacağız. Özellikle uzun yıllardır Sivereklilerin de hayali olan organize sanayi bölgemizin ilk fabrikalarının Siverek Belediye'miz tarafından yapılmış olması da bizim için, memleketimiz adına da çok gurur kaynağı. E, yapımının her aşamasında emeği geçen, e, hem e, bu noktada bizi destekleyen Avrupa Uyum Komisyonu Başkanımız, Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a, emeği geçen Sayın Kaymakamımıza ve tüm e, idare amirlerine, Siverek Belediyesi bünyesindeki tüm personel arkadaşlarıma da memleketim adına, e, şehrim adına da teşekkür ediyorum. Özellikle de açılışını yapmayı da e, en kısa zamanda e, sabırsızlıkla bekliyoruz.